Hoş geldin. Annen içeride yemek hazırlıyor. Aç mısın?
Değilim.
Mahir. Otur 2 dakika da konuşalım. Bugün Cihan'ın annesiyle görüştüm. Cihan hastalığını bilsin istemiyorlar.
Önünde sonunda öğrenecek.
Evet ama onların uygun göreceği şekilde ve zamanda. Bu onlar için çok kritik ve hassas bir konu.
Cihan için kritik değil mi sence?
Cihan'ın ailesi onlar. Kızları için karar verme hakkına sahipler. Ki biz de buna saygı göstermek zorundayız.
Cihan'ın hakkı peki? Yavaş yavaş her şeyini kaybedecek bir kızın kendi hayatına dair seçme hakkı yok mu sence?
Ukalalığın lüzumu yok Mahir. Herhalde ailesi de düşünüyordur bunları.
Ne oluyor? Neden tartışıyorsunuz?
Sonuçta kızlarını senden daha iyi tanıyorlardır, değil mi?
Bütün anne babalar öyle varsayıyorsunuz değil mi?
Ne demek şimdi bu?
Cüneyt lütfen.
Bana böyle bir şey olursa hemen söyleyin demek. Hiçbiriniz hiçbir şey bilmiyorsunuz demek.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Elimizde kalan tek çocuğumuzu da evden uzaklaştırmaya mı çalışıyorsun?
Ayla rica ederim.
Söz konusu hasta. Figen'in kızı olmasaydı da böyle davranacak mıydın acaba? Çok merak ediyorum.
Ne alakası var bunun Figen'le?
Bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum.